Bugün sekiz Mart Kadınlar Günü ve bütün gün boyunca etkinlikler gerçekleşecek. İlk etkinlik Manavlar bölgesindeki trafonun boyanması etkinliği. Ege Kadınlar Platformu. Evet, şu anda basın açıklaması var. Arkadaşlar yaklaşın.
Kadınlar Vardır, Kadınlar Her Yerde projesi. Ege Kadın Buluşması Platformu, Şerife Bacı Kadın Platformu İşbirliği'nde sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında Ege'nin birçok ilçesinde eş zamanlı olarak yerel yönetimlerin, gönüllü yerel ressamların destekleriyle uygulanan bir duvar boyama projesidir. Ege Kadın Buluşması Platformu iki bin beş yılında Muğla'da kurulmuş, Ege'nin sekiz ilinden kadın, alanında ulusal, bölgesel ve yerelde çalışma yapan sivil toplum örgütlerinin bileşeni olduğu tek bölgesel kadın platformudur. Platformun amacı kadın ve çocuk hakları, toplumsal cinsiyet eşitliği, kadının sosyal, kültürel ve ekonomik alanda güçlendirilmesi, kadın emeğinin değerlendirilmesi konularında çalışmalar yapmak, söz, yetki ve karar mekanizmalarında kadın temsilini arttırmaktır. Şerife Bacı Kadın Platformu iki bin yirmi Haziran ayında ülkemiz genelinde il ve ilçe bazında örgütlenmelerine başlamış, din, ırk, mezhep, etnik köken ya da aidiyet gözetmeden birlik ve beraberlik içinde kendisini kadın haklarının eksiksiz yerine getirilmesinde sorumlu hisseden, kadına yönelik şiddet ve çocuk istismarına karşı mücadele eden, toplumsal cinsiyet eşitliği, kadının sosyal, kültürel ve ekonomik alanda güçlendirilmesini esas alan kadın bireylerden oluşan bir platformdur. Duvar resmimizin amacı, yaşamın her alanında kadının varlığını görünür kılmak, yerel kalkınmada kadın emeğini ve kadınları üretim süreçlerinde belgelemek, kadın çalışmalarına görsel veri tabanı oluşturmak ve üretmek isteyen kadınları cesaretlendirerek tarihe iz düşmektir. Duvar boyama hazırlıkları Ege Kadın Buluşması Platformu ve Şerife Bacı Kadın Platformu il ilçe sorumluları önderliğinde Bodrum Belediyesi ve Aydem destekleri ile Bodrum Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras, Başkan Yardımcımız Sayın Emel Çakaloğlu, belediye destek hizmetleri ve tüm belediye çalışanlarıyla gönüllü ressamlarımız Handan Cinoğlu ve Fazilet Balcı ile gerçekleştirilmiştir. Emeği geçen tüm destekçilerimize platformumuz ve tüm kadınlar adına teşekkür ederiz.
Bugün kadın emeğinin kutlandığı özel bir gün. Bunun evrensel olması çok önemli. Çünkü insanlığın en önemli değeri emek. Ancak bin sekiz yüzlerin ortalarında kadın ile birlikte anılmaya başladı. Pek çok kültürde ötelenen, cinsiyeti üzerinden değersiz kılınan, fiziksel özellikleri nedeniyle istismara, şiddete maruz bırakılan kadın, hala yirmi birinci yüzyıl teknoloji ve bilim çağında var olma, ayakta kalma, emeğine sahip çıkma mücadelesi veriyor. Feodal dünya düzeninin büyük ölçüde demokrasiye evrildiği ve savunulduğu günümüzde, önce cinsiyet, sonra emek eşitliği sağlanmadan toplumsal huzur ve düzenden söz edilemez. Endüstriden tarıma, eğitimden güzel sanatlara, hizmet sektöründen bilimin her dalına, her kulvarda varız. Kamu hizmeti, siyaset, sivil toplum çalışmaları, spor ve bunun gibi pek çok alandayız. Kısacası toplumun yarısıyız. Dayanışma ile yürüdüğümüz yolda kazanılmış haklarımız için mücadeleye devam ediyoruz, edeceğiz. Eşitlik, özgürlük ve güvenli yaşam için, kadınların yaşam haklarını korumak, cins kırımı durdurmak için, kadınların hakları ve hayatları için İstanbul Sözleşmesi uygulansın. Meclis göreve, herkes göreve. Her gün sekiz Mart, her gün mücadele. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet. Ee, bugün bugün başkan tabii doğal olarak kadın. Ee, başkanımız e, herhalde bir hafta boyunca e, meclisin en genç üyesine, kadın e, kadın üyesine e, başkanlığı bıraktı, vekilliği bıraktı.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Sizden de birkaç kelime alalım.
Başkanımıza e, göreve geldiği günden beri kadınlara verdiği önem ve e, koyduğu e, eşitlik, e, eşit görev tanımı için teşekkür ediyoruz. İlk göreve geldiği andan itibaren kadının e, belediye görevleri ve kamu, kamu kurumlarında olan şeyde eşitliğini her zaman ön plana aldı. Bunun da birazdan en büyük örneği Kadın Dayanışma Merkezi'nin faaliyete geçecek olması. E, başkanımıza teşekkür ediyoruz. Kadınlar adına.
Peki, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Emel Başkanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Çok fazla söze gerek var mı diyorum. Buradaki kadın arkadaşlarımın Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü bir kez daha kutluyorum. Bu bir anma etkinlikleri, bir dizi bugün hep beraber olacağız bütün kadınlarımızla. Handan Hanım'ın da bir kadın yüzünün buraya portre etmesi gerçekten çok anlamlıydı. Kendisine de burada teşekkür ediyorum.
<laughs> e, bu
Başkanımızın da bu konudaki duyarlılığını her zaman yanımızda olduğunu hissediyoruz. Her attığımız adımda, her etkinliğimizde onlara da buradan teşekkür ediyorum. Kadınlar Gününüz kutlu olsun arkadaşlar.
Rezan Başkanım, sizi alabilir miyim? Başkanım, bugün size söz yok. Bugün kadınlar konuşacak. Yani, e, bugün kadınlara.
Evet, geçmiş dönem Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı, işte Bodrum'a yakışan kadın başkan dediğimizde de hep böyle e, konuşulan bir isimdir. Siz neler söyleyeceksiniz abla?
Ben de bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Arkadaşımızın sanatına saygı duyuyorum. İnanılmaz güzel bir eser sergilemişsiniz. Ee, kadınlar her zaman hak ettiği yerde olmalılar. Kadınlara görev vermek değil, kadınlar görev almalı. İlkeli olmalı, duruşları sağlam olmalı. Adama göre değil, işe göre adam. Yani kadın kendi yerini kendisi belirlemelidir. O zaman o zaman takdir ediliyor, toplumda karşılığını buluyor. Ben bütün kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Size de teşekkür ediyorum. Yanımızda duran erkek arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Duyarlılıkları için.
Çok teşekkürler. Handan Hanım, sizinle de bir konuşalım. Şöyle şuraya alalım sizi de.
Böyle bir platformun içinde sanatımızla bulunmaktan dolayı gurur duyuyorum, büyük mutluluk duyuyorum. E, Tüm emekçi kadınların Dünya Sanat Günü'nü kutluyorum ve kadın sanattır, sanat iyileştirir ve güzelleştirir diyorum.
Ee, şimdi e, okullarda bize hep sorarlardı işte şair burada ne demek istedi, ressam burada ne demek istedi bir açıklarsanız. Değil mi hocam? Semahat hocam, en çok sorulan soru şair şair burada ne demek istedi diye sorardınız değil mi bize öyle? İşte şimdi ressam burada ne demek istedi?
Burada e, kadını tam anlamıyla e, kadını anlatmak istedik. Doğayı, tabiatı, doğa anayı anlatmak istedik. Ee, arkadaşım e, Fazilet Balcı ile birlikte e, tamamen bize özel e, bir kompozisyon hazırladık. Bizden istenilen bazı temalar vardı, semboller vardı ve biz onları bir araya getirdik. E, sonradan e, incelediğimizde, araştırdığımızda o kadar denk geldi ki bazı şeyler. E, işte Yusufçuklar denk e, şey, yaptık e, duvarın yan tarafına. E, o da e, Fazilet Hocam sen bahset <laughs> biraz doğa anadan.
Buyurun <laughs>
Evet, evet, şuraya bir Yusufçuk yap, yapalım diye başladık. Sonra Yusufçuklar çoğaldı. Ee, en başta Yusufçukların şans getirdiğini e, öğrendiğim, öğrendik, öyle başladık ama e, daha sonra araştırdık ki Yusufçuğun bir diğer adı da kız böceğiymiş. E, hatta e, göl bakiresi gibi değişik isimleri de varmış, helikopter böceği gibi. E, ve aşkı da sembolize edermiş. Aşkı ve kadını sembolize edermiş. Onlar da çok denk geldi. Biz burada aslında e, kadın ve doğa bütünlüğünü de resmetmiş olduk. Çünkü doğa dünya dişidir, e, doğurgandır. Kadının doğurganlığı, şifacılığı e, ve e, Kadın olmasa zaten e, abilerimiz, e, babalarımız da olmayacaktı. Her şeyin temelidir. O yüzden kadın her yerdedir. Ve o mesajımız da çok güzel denk geldi. Ben de çok çok teşekkür ediyorum ve bütün e, kadınlara, evrene hediyemiz olsun.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Ee, biz bu projeye giriştiğimizde Handan ve Fazilet Hanım'da konu belli bir temamız vardı zaten. Ama onlar o kadar onu geliştirdiler ki e, tüm Bodrum, hatta Türkiye genelinde Bodrum e, Fazilet ve e, Handan Hanım sayesinde, belediyemiz sayesinde bu resimden o kadar çok bahsediyor ki. Çünkü gerçekten resmimiz çok ses getirdi.
Elinize emeğinize sağlık.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Yani evet, duvarların dili olsa.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Size de teşekkür ederiz efendim.
Görüşürüz.
Emeklerinize sağlık. Evet.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet. Arkadaşlar, Kadın Danışma Merkezimizin Gürol hoş geldin.
Evet, burada bu
Açılışımız var. İsterseniz
buradaki resmi size de aktarmış olurum. Özellikle yan taraftaki Yusufçuk, Türk Edebiyatı'nda da Yusufçuk çok kullanılan bir figür. Ve e, işte slogan da burada zaten yer alıyor. E, oldukça önemli e, sembolleri içeren bu duvar çok da yakışmış Bodrum'a. Evet, şimdi az sonra da Kadın Danışma Merkezi açılacak Bodrum'da. Bugün bütün gün boyunca etkinlikler devam edecek. Kadınlar vardır, kadınlar her yerde.